Merhaba arkadaşlar. Bu mod tanıtımında Superman var yanımızda. Superman nerede deneyecek? Hadi başlayalım. Burada klasik Superman var. Yani ilk filmdeki Superman. Yani çizgi romandaki ne filmdeki aynı. Bak böyle şekil. Ha, Game mode'dan çıkarayım da. Dur, Game mode'dan da dursun. Yani çok hızlı bir hali. <laughs> Öleceğim şimdi ya. C'de C ne? Yere inelim. Hız. Kaç basıyor? 230 basıyor. Zaman yavaşlatma. Yok. B ne? Aa, dur bakalım. Epey mi var bu? Göz ışını. Sonsuz. Bir buradan alalım şeyini. Ne tuştu o? B mi daha? Ve böyle geçtik. Bir sonraki Superman kötü hali mi bu? C ne göz ışını. Oo, bununki güzelmiş bak. Bu detaylar daha güzel yapılmış. Böyle kırıyor mu? Yok, kırmıyor. Soğuk hava. Bak. Zaman yavaşlatma. Speed. Bu kaç basıyor? Diğer Superman daha hızlı. Aa bak, bunun gidişi daha güzel. Tam yukarıdan düşünce hasar yiyor mu? Yemiyor. <laughs> Bu ne ya? Şef Superman sanırım. Oo, bunun daha güzelmiş bak göz ışını. Mesafesi yok mu? Var mı? Yani yine iyi ya. Soğuk hava. B ne? Bu B ne ya? Ha, yavaşlatma. O zaman F'de hız. Hız kaç basıyor? Uçak kullanabiliyor mu? Uçması aynı. Yani bildiğimiz Superman işte ya. Çok bir değişik bir yanı yok. Buna bakalım. Bu Superman'in yeniliğinden geliyor yanlış bilmiyorsam. Ya filmi izlemedim, ondan çok bilmiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Aa, bunun böyle gitmesi daha şekilmiş ya. Yani bana da yakıştı ama arkadaşlar ya. Kırmızı mırmızı yakıştı bana. Bunun Ferrari'nin hali. Biraz hızlı geçiyorum arkadaşlar yani.
Ne diyeyim? Aa bak, bunun bir tık daha hızlandırabiliyormuşsun. Oo, bu bayağı basıyor ya. Bunu da koyalım. Burada çizgi romanlardaki Superman. Zaten hepsi aynı. Çok değişen bir yanı yok. Bir hızlı falan ekleniyor. Burada başka bir tür Superman'imiz var. Hız, göz eşine. Aa, bu daha iyiymiş bak. Uçması nasıl bunun? Tek konuşması. Burada çizgi romanlardaki direkt bu ilk filmdeki, 2003'teki filmdeki, bu da çizgi romanlardaki Superman. G var. G dışarıda var. Uçması nasıl? 2 gol atıyor. Oo, bunun uçması daha hızlı. Yani hiç daha almamış. Hızlı uçuyor ya. Burada Noel Baba Superman var da bu çalışmıyor arkadaşlar. Bunda sıkıntı var, anlamadım. Yani nasıl çalışıyor, nasıl çalışmıyor. Burada böyle bir Superman'imiz var. Superman'in kötü olduğu hali, yani DC'nin bir ara çizgi romanlarda kötü olmayı denediği yok mu? Süper kahramanları iyi de kötüleri kötü yapma. Bu neden? O zamandan gelen bir. Ha, kaç basıyor ona bakmadık. Bakalım bir yüzde kaç basıyor? 260 basıyor. Yukarı hızlı da. Soğuk hava. B, B yavaşlatma. C hız. Uçması. Koyalım. Bir de gözlüklü hali var. Gözlüklü hali de böyle. <laughs> Ama en şekili bence gözlüklü hali yani. Açılışı maçılışı da şöyle çok şekil ya. Yani bence çok şekil. Yani boy olarak kaç metre? Birden öyle boy artmadı. Biraz boyu küçülüyor. Yani açılış yapacaksın, bunu böyle yapıp böyle bir açabilirsin videoyu, ne güzel. Şimdi bakalım özelliklerine. Göz ışını. Soğuk hava. Hız. Oo, bu bayağı hızlı. Zaman yavaşlatma. Y. Hızına bakalım. Kaç basıyor? Yani bir bayağı gidiyor ya. 433 mü? Uçarak bakarsak ne 400 geçiyor direkt. Tamam.
Biraz geçmeyelim da. Biz de bayağı gittik ya. Ha, harita da güzel ya. Buradan mı gidiyorduk? Dur ya, ben de yeri kaybettim. Ha, bu burada da şurada bir ne oldu lan bize? Ha da. Ha, şey özelliği vardı, onu göstermeyi unuttum, dur. Şunun özelliği vardı. Şu muydu o? İyi ya. Gidin üstünden ha. Bu da dur. Bu mudu? Ha bak. Arkadaşlar böyle eğiliyor. Ha, olmadı dur. Aa, dur yapamadım. Duruyor duruyor. Oba. Çok şekil bir açılışı vardı ama arkadaş. Yani eğilik böyle bir havaya kalkması. Ay, bina akarak yükseliyor bir de ya. Çok güzel iş. Bir de düşerken bırakmıyor seni. Yani çok şekil. O zaman bitirişi yapalım. Nerede benim gözlük? Bitirişi tam burada etmek istiyorum. Iron Man'den yandı. Bu da bir önceki bölümden kalanlar. Hadi arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz.